Şu anda Tesla'nın şarjı tamamen bitti. Hiçbir şekilde açılmıyor. Göstereyim, gel. Kart da yanımda. Kartla da açılmıyor. Az önce Tesla yol yardımını aradım. Mail atacaklarını söylediler. Aracı çalıştırmaya çalışacağız. Heh, tamam. Hah, açıldı.
Ay. Açıldı.
Vallahi açıldı.
Vallahi açıldı.
Tamam. Bir dakika, bir dakika çekme. Burada kapanmaması için bir şey koymamız lazım. Burada şöyle bir şey sıkıştırayım. Oğlum çok stresliyim var ya, araba kapandı kapanacak.
Aa, çabuk çabuk çabuk.
on saniyemiz falan kaldı.
Gel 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 gel.
Bak kapı kapanmasın diye yöntemime bak. Başladı şarj. Oh be. Şu an şarj başladı.